Nisan ayı matematik örnek sorularının 7.siyle devam edelim arkadaşlar. Uzunca bir soru olmuş arkadaşlar ama olasılık sorusu. Geçen ayda da gördük arkadaşlar. İstenilen durum bölü durum sayısı bölü tüm durumun sayısı. Sorular uzun ama çözümler çok kısa şekilde geliyor. Birkaç aydır bu şekilde yayınlanıyor. Arkadaşlar şunu demek istiyor. EBA TV'de yayınlanan 5 tane platform var ve hangi kanallarda, kaçıncı kanallarda izleneceğini söylemiş. Karışık, okumaya gerek yok. EBA TV'de 5 gün boyunca 9.30'da başlayan derslerin dağılımı verilmiş. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını da yapılmamakta. Asıl can alıcı noktası şurada. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep en çok izlediği ders matematik. O zaman bakıyorum Zeynep acaba ilkokula mı gidiyor, ortaokula mı gidiyor, liseye mi gidiyor? Buradan baktım 3 saat matematik. Buradan baktım 2. Alttakine baktım 2. En fazla 3 saat matematikle arkadaşlar ilkokul 1. sınıf. O halde ilkokul 1. sınıfa gidelim. Zeynep'e bakıyoruz. Arkadaşlar Zeynep ilkokula gidiyorsa şu kısma bakacağız. TRT EBA TV İlkokul. Arkadaşlar bu kısma bakıyoruz. 5 tane var. İstenen durum sayısı 5 olacak. Ne istiyor bizden? Zeynep'in takip ettiği kanal numarasının çift olma olasılığını istemiş. Çift olanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 tane oluyor. 410 ve 106. O zaman istenen durum sayısı 2. Tüm durumun sayısı 1, 2, 3, 4, 5 tane. Cevabımız 2 bölü 5 olacak arkadaşlar. Evet. 2 bölü 5 C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soru biraz uzun. O da farklı bir video ile çekelim arkadaşlar.